Petroturk T V'den herkese merhaba. Ben Beyza Erdoğan. Sektörden haberlerle karşınızdayız. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen otuzuncu Uluslararası Hazar Petrol ve Doğalgaz Fuarı'na katıldı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, otuzuncu Uluslararası Hazar Petrol ve Doğalgaz Fuarı'na katılmak üzere Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye gitti. Bayraktar, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in açılışını yaptığı fuarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajını okudu.
Can Azerbaycan'la yakın münasebetlerimiz her alanda olduğu gibi enerji alanında da güçlü şekilde kararlılıkla devam ediyor. Enerji alanında birçok başarıya seneler boyunca beraber imza attık. Son yıllarda yaşanan küresel jeopolitik gelişmeler, enerji güvenliği konusunda Türkiye-Azerbaycan işbirliğinin ne kadar önemli olduğunun altını bir kez daha çizmiştir. Bakü-Tiflis-Ceyhan, Bakü-Tiflis-Erzurum boru hatları ve TANAP gibi altyapı yatırımlarıyla taçlandırdığımız bu işbirliğimiz sadece Türkiye ve Azerbaycan'a fayda sağlamakla kalmayıp bölgenin ve Avrupa'nın enerji güvenliğine de önemli katkılar yapmayı sürdürüyor.
Bakan Bayraktar temaslarını tamamladıktan sonra başkent Bakü'den ayrılmadan önce Haydar Aliyev Uluslararası Havalimanı'nda gazetecilere açıklamalarda bulundu.
Türkiye Petrolleri Şafak Asiman sahasına ortak olarak giriyor. İnşallah bunun anlaşmasını burada e, yapıyoruz. E, yüzde otuzluk bir pay aldık e, ve yine e, her zamanki ortaklarımız SOCAR ve B P ile beraber inşallah bu sahada da e, üretimimizi başlatacağız. Özellikle doğalgaz alanında e, Avrupa'nın arz güvenliği, e, Avrupa'ya e, ilave gazın ve e, farklı kaynaklardan gazın gitmesiyle alakalı projelerde de önümüzdeki dönemde inşallah yeni gelişmeler e, olacak.
Fırat Üniversitesi'nden Profesör Doktor Fahrettin Yakuphanoğlu'nun geliştirdiği fotokatalitik sistem güneş spektrumunu taklit ederek sudan hidrojen üretimini mümkün kılıyor. Üç çıkışlı cihaz özellikle enerji sektöründe temiz ve sürdürülebilir çözümler sunuyor. Fırat Üniversitesi Fizik Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Fahrettin Yakuphanoğlu, Fırat Teknokent bünyesinde kurduğu firmasında fotokatalitik sistem geliştirdi. üç yıl süren çalışmalar sonucunda ticari ürüne dönüştürülen cihaz çeşitli alanlarda kullanım imkanı sunuyor. Profesör Doktor Yakuphanoğlu, geliştirdikleri cihazın fotokatalitik sistem olarak adlandırıldığını ve üç farklı çıkışa sahip olduğunu belirtti.
Geliştirmiş olduğumuz cihazın ismi fotokatalitik sistem. Fotokatalitik sistemini biz üretirken Yaklaşık iki yıl bunun Ar Ge'si yapıldı. Üçüncü yıl sonunda ticari ürüne dönüşecek şekilde cihazımızı tasarladık ve şu anda cihazımız üretimde. Cihazımızın teknik özelliklerini sınıflandıracak olursak cihazın üç farklı çıkışı var. Yani üç farklı dalga boyu aralığına foton yaymakta. Birinci bölge U V bölgesi iki yüz nanometre ile dört yüz nanometrede. İkinci bölge ise görünür bölge dört yüz nanometre ile yedi yüz nanometre. Üçüncü bölgede ise güneş spektrumu yaymakta. Yani üç yüz elli nanometre ile bin yüz nanometre arasındaki tüm fotonları yaymakta. Üçüncü çıkış güneş ışığıyla aynı spektrumu vermekte. Enerji alanında ise biz buradaki güneş ışığını yani üçüncü çıkışı kullanarak biz buradan sudan enerji elde edebiliriz. Farklı bir uygulama olarak karbondioksiti biz parçalayarak metanola veya metana dönüştürebiliriz. Güneş spektrumundaki biz ışınları kullanarak suyu e, parçalayabiliriz. Dolayısıyla biz sudan hidrojen enerjisini elde edebiliriz. Elde edeceğimiz bu enerji farklı uygulamalarda kullanabiliriz.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Sıfır Atık Hareketi ile bugüne kadar sağlanan kazanımları ve elde edilen tasarrufları paylaştı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Sıfır Atık Hareketi'nin ekonomiye kazanımları ve elde edilen tasarrufları paylaştı. Proje kapsamında iki bin on yedi yılında yüzde on üç olan geri kazanım oranı iki bin yirmi dörtte yüzde otuz altı nokta sıfır sekize çıkarken oranın yüzde altmışa yükseltilmesi hedefleniyor. Bugüne kadar otuz iki nokta beş milyon tonu kağıt karton, dokuz nokta bir milyon tonu plastik, üç nokta bir milyon tonu cam, altı nokta dört milyon tonu metal, yirmi üç nokta dört milyon tonu organik ve diğer geri dönüştürülebilir atık olmak üzere sıfır atık hareketiyle toplam yetmiş dört nokta beş milyon ton atığın ekonomiye geri kazandırıldığı bildirildi. Bakanlıktan yapılan açıklamada projeyle ilgili elde edilen tasarruflarsa şu şekilde sıralandı. on milyon hanenin yıllık elektrik faturası kadar tasarruf, on şehir hastanesi veya beş yüzden fazla okul inşa edilebilecek büyüklükte kaynağı ve yüz binlerce kişiye istihdam sağlayacak iş gücüne karşılık gelen iki yüz elli altı milyar lira ekonomiye kazandırıldı. Projenin başlangıcından bu yana İstanbul'un yedi yıllık su tüketimine eşdeğer veya on milyar insanın bir yıl boyunca her gün duş almasına yetecek bir nokta yetmiş bir trilyon litre su kazanımı elde edildi. Ayrıca Türkiye'deki tüm araçların yıllık yakıt tüketimi kadar petrolden elli dört nokta altı milyar litre tasarruf, kırk milyon hanenin bir yıllık elektrik ihtiyacına eşdeğer iki yüz yirmi yedi nokta üç milyar kilowatt saat enerji tasarruf elde edildi. Projenin başlangıcından bu yana beş yüz elli iki nokta yedi milyon ağacın kesilmesi engellendi ve yüz elli milyon ton karbondioksit salımı da önlendi.
Reges Elektrik öncülüğünde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'yla İstanbul Kültür Üniversitesi işbirliğiyle hayata geçirilen Kadınlar İçin Enerji Okulu projesi ilk mezunlarını verdi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, törende yaptığı konuşmada programın Türkiye'de bir ilk olduğunu vurgularken Reges Elektrik Yönetim Kurulu üyesi Cansu Ünal Öngören de programa dair bilgileri Petroturk T V'ye anlattı. Reges Elektrik tarafından hayata geçirilen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'yla İstanbul Kültür Üniversitesi işbirliğiyle enerji sektöründe kadın istihdamını artırmak için kurulan Kadınlar İçin Enerji Okulu'nda eğitimlerini başarıyla bitiren kadın kursiyerler için tören düzenlendi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, eğitimciler, öğrenciler ve çok sayıda davetli katıldı. Hem Türkiye geneli hem de dünya genelinde kadınların enerji sektöründeki istihdam oranının diğer sektörlere oranla çok altında olduğuna dikkat çeken Bakan Göktaş, bu programın Türkiye'de bir ilk olduğuna dikkat çekti.
Bu program Türkiye'de bir ilk. Ülkemizde bu alanda istihdam edilen kadın oranı yüzde yirmi nokta yedidir. Yönetici kademelerinde bulunan kadın oranı ise yüzde yirmi yedi nokta dörttür. Bu veriler Kadınlar İçin Enerji Okulu projesinin önemini bir kere daha ortaya koymaktadır. Hedefimiz geleceğin enerji sektöründe kadınların liderliğiyle daha güçlü, sürdürülebilir ve kapsayıcı bir dünya oluşturmaktır.
Petroturk T V'ye konuşan Reges Elektrik Yönetim Kurulu üyesi Cansu Ünal Öngören de program hakkında bilgiler verdi.
Maalesef enerji sektöründe kadınları az görüyoruz. Bu anlamda biz de kendimizi sorumlu hissettik ve neler yapabiliriz diye düşündük. Kadınlar İçin Enerji Okulu projemizi geliştirdik. E, Aile Bakanlığımızın desteği ve aynı zamanda Kültür Üniversitesi'nin desteğiyle birlikte bu yola çıktık. Ve bugün ilk mezunlarımızı verdik. Çok mutluyuz bu anlamda. Bu bizim için bir başlangıç. E, buradaki katılımcılarımızla da zaten vedalaşmıyoruz. Aslında bu bir başlangıç olacak. Onları her anlamda destekleyeceğiz. Umuyorum ki katılımcılarımız buradan aldıkları eğitimlerle, çünkü sektörümüz geniş bir sektör aslında, kendilerine yeni alanlar bulacaklar ve enerji sektörünün bir değeri olacaklar. Buna öncülük etmek, bunun bir parçası olmak beni çok mutlu ediyor. Umuyorum ilerleyen projelerimizde aynı etkiyi görür.
Haftanın gündeminden önemli başlıkları aktardık. Enerji sektöründen bilgi almak için enerjinin haber merkezi Petroturk T V'yi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.